Dayımlarla hep beraber yemeğe gideceğiz ya. Sen de gel hep beraber yiyelim. Hem annem de gelsin. Olur mu? Tamam, yarın için ayarlıyoruz o zaman. Tamam. Hadi canım, görüşürüz.
Kuzey, götürecekler beni, yetiş kurtar beni ne olur.
Sıla'nın başı belada.
Yaklaşma, yaklaşma dedim.
O ameliyata gireceksin. Boşuna direnme.
Abi kurbanın olayım bırak. Bak benim kardeşim var. Benden başka kimsesi yok. Bensiz yapamaz o. Ne olur bırak beni.
Bak yapacağım bir şey yok artık diyorum. Bugün bu iş bitecek. Boşuna direnme.
Bırak.
Kaçma.
Açın, açın. Açın Allah kahretmesin açın.
Öyle kolay kolay kurtulacağını mı sandın ha?
Niye kapalı ki telefonun ya?
Kuzey, götürecekler beni. Yetiş kurtar beni ne olur.
Elimden kurtulacağını mı sandın ha? Ha? Uslu dur da şu iğneni yapayım. Bu iş bugün bitecek dedim sana. Kaçamazsın elimden. Delirtme beni. Nereye kaçabilirsin? Aç şunu. Aç şunu, beni delirtme.
Ne yapacağım ben şimdi?
Aç dedim şunu bak. Oyun oynamayı bırak. Açsana şunu.
Kuzey ben.
Ben de Arif.
Senin adın Serhat değil miydi abi?
Kesin o adamda bir şey var. Kesin o adamda bir şey var. Hissettim bunu. Adam. Adam.
Merhaba yaramaz kız.
Ne oluyor ya? Bu adam da nereden çıktı?
Abi kurban olayım yapma ne olursun bırak beni.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul.
Sen kimsin?
Niye söylemiyorsun abi? Denize sen mi yangınsın ha? Bilmediğim bir şey mi var?
Evet var. Uzak duracaksın. Çünkü o kızı ben seviyorum.
Abla, belki bu sefer mucize bizim köye de uğrar ha? Kuzey abi de sana sevdalanır. Sana yüzük alır, evlenme teklifi eder. Alır seni buralardan büyük şehre götürür.
Abi kurban olayım yapma. Ne olursun bırak beni.
Kes lan sesini, yürü.
Abi ne olur.
Yürü diyorum sana.
Bırak abi bırak. Bırak. Bırak dedim abi.
Kes lan sesini, yürü. Yürü diyorum sana. Sen de nereden çıktın be? He? Abi vurma. Vurma abi. Allah aşkına vurma, benim suçum yok. Benim suçum yok abi. Hep onun yüzünden.
Kim lan kim?
Murat abi. Murat. Karısı hasta. O yüzden bu işlere girdik abi, yapma. <laughs> Yapma abi.
Kuzey. Kuzey, Kuzey dikkat et.